Eyvah! Eteğiniz söküldü. Dikmek için zaman da yok. Yine geç mi kalacaksınız? Eski kocaman dikiş makinenizle uğraşmayın. Şimdi hünerli portatif dikiş makinesi SewWiz'le o söküğü dikmek birkaç saniyelik bir iş. SewWiz'le her yerde kolayca tadilat yapabileceksiniz. Sökük dikecekseniz, yırtıkları onaracaksanız, cep tadilatı yapacaksanız ya da etek boyunu kısaltacaksanız SewWiz hemen imdadınıza yetişir. SewWiz profesyonel dikiş makinelerinin özellikleriyle donatıldığı için diğer dikiş makinelerinin yaptığı işin aynını kolayca yapar. SewWiz'le en narin ipekten en sert deriye kadar her türlü kumaşla çalışmak çok kolay. Dört kat katladığımız kot kumaşında bile şu dikişin sağlamlığına bakın. Elle dikmek hem çok uzun sürer hem de hiçbir zaman kusursuz olmaz. SewWiz'le sağlam dikiş yapmak hem çabuk hem kolay. İster düz çizgi, ister zikzak, isterseniz de özel tasarımlar yapabilirsiniz. Terzilere para harcamayı bırakın. SewWiz'i her yüzeyde ve her kumaşta istediğiniz her an istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Artık SewWiz'le kaliteli kostümler, zarif yastıklar, şık süsler, özel perdeler dikebilirsiniz. Hayal gücünüzü serbest bırakın ve birbirinden güzel tasarımlar yapmaya hemen başlayın. SewWiz'le her işi kendiniz yapabilir ve tasarruf edebilirsiniz. Dünyanın en harika dikiş makinesini daha yakından tanımak için bizden ayrılmayın.
Merhaba, ben Kelly Dedman. Yoksa siz de dikiş işleriniz için benim gibi sık sık terziye mi gitmek zorunda kalıyorsunuz? İğne ve iplikle dikiş yaptığınızda sonuçlar hiçbir zaman istediğiniz gibi olmuyor mu? Eski tip dikiş makinelerini kurmak kullanmaktan daha mı uzun sürüyor? Bugün sizlere SewWiz'i tanıtacağım. SewWiz birkaç saniyede en titiz dikiş işlerini yapabileceğiniz portatif ve hafif bir dikiş makinesidir. Profesyonel dikiş makinelerinin bütün temel özelliklerini taşıyan SewWiz'le dikiş işleri çok daha ekonomik. SewWiz'le beş dakikadan kısa sürede etek ve pantolon paçasını düzeltebilirsiniz. Bakın SewWiz'le dikişler ne kadar kuvvetli. Sökük dikecekseniz, yırtıkları onaracaksanız, cep tadilatı yapacaksanız ya da etek boyunu kısaltacaksanız SewWiz çabucak imdadınıza yetişir.
İki oğlum da öyle hızlı büyüyor ki giysilerine harcadığım parayı söylesem kulaklarınıza inanamazsınız. Ama SewWiz sayesinde küçük oğluma abinden kalan giysilerin tadilatını yapıp giydirebiliyorum.
Kısa süre önce çok kilo verdim. Eski giysilerim üstüme bol geliyor. Terziye götürmeye kalksam bana bir servete mal olurdu. SewWiz'le giysilerimi eğlenceli bir şekilde kolayca daraltabiliyorum. SewWiz'i iki farklı hız seçeneğiyle kullanabilirsiniz. Hızlı ve yavaş. Çabuk tadilat işleri için hızlı seçeneğini, zikzak gibi hassas işler için de yavaş hız seçeneğini kullanabilirsiniz. Hızınızı seçin, istediğiniz şekilde dikişinizi yapın. İstediğiniz yeri, hatta perdelerin üstünü bile dikebilirsiniz. Fakat ufak olması sizi yanıltmasın. SewWiz, kadife, denim, süet, hatta deri gibi kalın kumaşları bile dikecek kadar kuvvetlidir. Ayrıca SewWiz kat kat kumaşları kolayca dikebilir.
Gerçekten muhteşem. Kot kumaşları bile dikebiliyor. Eteği daraltmak da boynu kısaltmak da beş dakika.
SewWiz'le giysilerimin tadilatını kolayca kendim yapabiliyorum. Bir tane iş yerimde de var. Bir yerim sökülse iki dakikada onarabiliyorum.
Sewwiz hafiftir. Seyahat ederken yanınızda taşıyabilir ve işiniz bitince dolaba kaldırabilirsiniz. Öğrenci yurtları, eviniz ve seyahatleriniz için ideal bir ürün.
Sewwiz'i kullanmak çok kolay. Üstelik dev gibi olmadığı için işin bitince kaldırmak dert olmuyor.
Sewwiz tıpkı o kocaman dikiş makineleri gibi kuvvetli. Üstelik ipliği de takılı. Dikiş yapmaya hemen başlayabilirsiniz. İplik rengini değiştirmek mi istiyorsunuz? Çok kolay. Üstelik Sewwiz'le yaratıcılığın sonu yok. İşte size çeşit çeşit desenler, zarif yastık kılıfları veya özel perdeler. Artık kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz.
Bu tasarımların bu kadar az bir bütçeyle yapılabildiğine inanamazsınız. Mucize gibi.
El işi tasarımlar harika hediyelerdir. Cıvıl cıvıl desenlerle masa örtülerine ve peçetelere hayat verebilirsiniz. Neden mutfak önlüğünüz sizin tasarımınız olmasın? Hatta sıradan bir havluyu küçük bir dokunuşla dekoratif bir havluya dönüştürebilirsiniz.
Evimin şeklini değiştirmeyi seviyorum. Sewwiz'le bunu artık tek başıma yapabiliyorum.
Eski yıpranmış giysilerinize renk ve neşe katarak gardırobunuzu baştan aşağı yenileyin.
İşte karşınızda Sewwiz. Yırtık ve sökükleri her zaman olduğundan daha kolay ve daha çabuk onarmanızı sağlayan hünerli dikiş makinesi. Büyük ve karmaşık dikiş makinesiyle vaktinizi ziyan etmeyin. Sewwiz kablosuzdur, hafif ve portatiftir. O yüzden her an, her yerde Sewwiz yanınızda.
İki oğlum da öyle hızlı büyüyor ki giysilerine harcadığım parayı söylesem kulaklarınıza inanamazsınız. Ama Sewwiz sayesinde küçük oğluma abinden kalan giysilerin tadilatını yapıp giydirebiliyorum.
Kısa süre önce çok kilo verdim. Eski giysilerim üstüme bol geliyor. Terziye götürmeye kalksam bana bir servete mal olurdu. Sewwiz'le giysilerimi eğlenceli bir şekilde